Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin özel konum sorusu ile devam ediyoruz. Çok mu önemli? Çok önemli. Çünkü bu sorularda zorlanmamanız için bu tarz sorular nasıl çözülür? Sizlerle birlikte hemen çözelim. Arkadaşlar şimdi soru bana diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin <clears throat> özel konumu ile ilgilidir? Arkadaşlar Türkiye'nin özel konumu dediğimizde hocam özel konumun diğer adı neydi? Göreceli konum. Peki hocam özel konum dediğimizde aklımıza neler geliyordu? Arkadaşlar biz ne diyorduk? Enlem ile boylam ile açıklanmayan her şey özel konumun sonucudur değil mi? Hocam ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen her şey, matematik konumu, dünyanın şeklinin, enlemin, bunlar hepsi matematik konumun ya da enlemin ya da dünyanın şeklinin sonuçlarıydı değil mi? Ama enlem ile boylamla açıklanmayan her şey özel konumun sonucuydu. Hocam özel konum dediğimizde aklımıza neler geliyordu? Bir yerin arkadaşlar dağlara, ovalara, platolara, okyanuslara ve kıtalara dediğimiz durumuna biz özel konum diyoruz değil mi coğrafyada? Peki hocam özel konum dediğimizde Türkiye'nin yükseltinin fazla olması, yani yüksekte yer alması, aynı zamanda aynı anda farklı mevsimlerin yaşanması, aynı zamanda kuzey ve güney uzanan dağlarımızın paralel uzanmasından dolayı denizellik etkisi içeriye girmiyor. Bunun temel nedeni özel konum. O zaman arkadaşlar soruya hemen geçiyoruz. Soru bize ne diyor? Diyor ki 4 mevsimin belirgin yaşanması. Arkadaşlar 4 mevsimin belirgin yaşanması Türkiye'nin orta kuşakta olmasının sonuçları arasında değil miydi? Evet hocam. Peki hocam 4 mevsimin belirgin yaşanması orta kuşakta olmasının sonuçları arasında neler vardı? Akdeniz var mıydı arkadaş? A, B, C, D diye sıralıyorduk. Akdeniz ikliminin görülmesi, batı rüzgarları, cephesel, bir de 4 mevsimin belirgin yaşanması. Biz bunlara orta kuşakta olmasının sonuçları arasında diyorduk değil mi? O zaman bu özel konum ile ilgili değildir. Biz bunu eliyoruz. Ama bir de notumuz var. Arkadaşlar eğer 4 mevsimin belirgin yaşanması diyorsa bu nedir? Orta kuşakta yer almasının sonuçları. Ama aynı anda farklı mevsimlerin yaşanması özel konum. Bak karıştırmayın. 4 mevsimin belirgin yaşanması orta kuşakta ama aynı anda farklı mevsimlerin yaşanması bu özel konum ile ilgili. Hocam örneği var mı? Var Türkiye'de. Arkadaşlar biz yaz aylarında Antalya'da denize girerken bunu <clears throat> Erzurum, Kars platolarında kar yağıyor. İşte bu durum özel konumla açıklanıyor. Çünkü neden hocam? Çünkü aynı anda farklı mevsimleri yaşadıkları için biz bunu özel konumla açıklıyoruz. O yüzden <clears throat> A'yı eliyoruz. B'ye geldiğimizde arkadaşlar diyor ki Karadeniz'de ortalama deniz suyu sıcaklıkların Akdeniz'den daha düşük olması. Neden hocam? Çünkü Karadeniz daha kuzeyde, Akdeniz daha güneyde. Ekvatora daha yakın olduğu için Akdeniz güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyor. Ama Karadeniz daha kuzeyde alıyor, daha eğik açıyla aldığı için arkadaşlar Biz bunları daha çok güneş ışınlarının geliş açısıyla açıklıyoruz değil mi? O yüzden Bursa'da olamaz. Hocam C geldiğimizde Ankara'da ortalama sıcaklıklarının Erzurum'dan daha yüksek olması. Bu bir dursun arkadaşlar. Geldik D'ye. Diyarbakır'da güneyden esen rüzgarların sıcaklıklarını arttırması. Arkadaşlar bizim Türkiye'de esen rüzgarlarımız var değil mi? Kayıp sakal diye kodladığımız daha çok kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı kış aylarında azaltırken güneyden gelen rüzgarlar ise yaz aylarında sıcaklığı arttırıyordu değil mi? Neydi hocam? Kıble vardı. Aynı zamanda sam yeri vardı. Diğer adıyla kesişleme. Bir de <clears throat> arkadaşlar kuzeyden esen rüzgarlarımız vardı. Bir de güneyden esen rüzgarlarımız vardı. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı azaltırken güneyden esen rüzgarlar ise arkadaşlar sıcaklığı arttırıyordu. Bu arkadaşlar Denizli, Diyarbakır'da güneyden esen rüzgarların sıcaklığın arttırması daha çok kuzey yarımkürede olmasının sonuçları arasında değil mi? Yani bulunduğu konum. Hocam kuzey yarımküre demişken bizim aklımıza neler geliyordu? Arkadaşlar kuzey yarımkürede olmasının sonuçları vardı. Neydi? Güneş ışınlarının geliş açısı daralıyor muydu? Evet hocam. Buna bağlı olarak gölge boyumuz ne oluyordu? Uzuyordu. Buna bağlı olarak sıcaklık azalıyor muydu? Buharlaşma azalıyor muydu? Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzuyor muydu? Evet hocam. Ondan sonra deniz turizmi kısalıyor muydu? Evet hocam. Arkadaşlar birçok madde var. Yani bu daha çok Diyarbakır'ın güneyden esen rüzgarın sıcaklığı arttırması kuzey yarımkürede, yani bulunduğu matematik konumdan dolayı özel konumla ilgili değildir. O yüzden D'yi de eliyoruz. E'ye geldiğimizde diyor ki arkadaşlar Antalya'da ortalama sıcaklıklarının İstanbul'dan fazla olması. Arkadaşlar bu da güneş ışınlarının geliş açısıyla. Neden hocam? Çünkü Antalya daha ekvatora yakın, yani daha güneyde ama İstanbul ise daha kuzeyde. O yüzden güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak sıcaklık da değişebiliyor. Ama hocam doğru cevabımız C. Neden hocam? Çünkü Ankara'da diyor ki ortalama sıcaklıklarının Erzurum'dan daha yüksek olması. Arkadaşlar şimdi size şöyle anlatayım. Hemen tahtayı sileyim. Somut bir şekilde anlatayım. Şimdi Türkiye haritasını kabataslak çizdiğimizde Ankara burada mı? Evet hocam. Erzurum da burada. Bunlar aynı enlemde mi? Evet hocam. Hocam aynı enlemdeyse karasal, ikisi de karasal iklim. Arkadaşlar ikisi karasal iklim ama biz ne demiştik? Batıdan doğuya doğru yükselti artıyordu. Yükselti arttığı için sıcaklık azalıyordu. O zaman tamam karasal iklim, ikisi de karasal iklim ama yükselti arttığı için biz bunu özel konumla açıklıyoruz. Çünkü bak Ankara burada, Erzurum da burada. Tamam aynı enlem üzerinde ama yükselti arttığı için sıcaklık aynı değil. Değil mi? Sıcaklık aynı olmadığı için yükselti de aynı değil. Yükselti ne oluyor? Artıyor. Sıcaklık ne oluyor? Azalıyor. Ne demiştik? Türkiye'de batıdan doğuya doğru yükselti her zaman artar. Çünkü Türkiye'de dağların en çok toplandığı bölge Doğu Anadolu bölgesi mi? Evet hocam.
O yüzden bizim her zaman batıdan doğuya doğru yükseltimiz artar. Aynı zamanda sıcaklığımız azalır. Bu tarz soruları bu şekilde çözüyoruz. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bu tarz soruları bu şekilde çözmeye çalışın. Verdiğim notları da mutlaka not alın. İyi çalışmalar.